Kısa bir aranın ardından Profesör Doktor Osman Müftüoğlu'yla Yaşasın Hayat kaldığı yerden devam ediyor. Osman Hocam, tabii kış mevsiminde soğuk algınlıkları vesaire nasıl korunmalıyız, nasıl beslenmeliyiz konuştuk ilk bölümde ama bizler e, hemen bir yerimiz ağrıdığında hapa sarılıyoruz, ağrı kesicilere sarılıyoruz. Ama siz hep diyorsunuz ki e, hapı yutan hapı yutar.
Bazen her hap hapı yutturmaz ama gereksiz yuttuğunuz bir hap, dikkatsiz yuttuğunuz bir hap, bilinçsiz yuttuğunuz bir hap size hapı yutturabilir, yani hasta edebilir.
Evet. Hı hı.
Özellikle reçetesiz satılan bitkisel desteklerin, reçetesiz satılan tamamlayıcı desteklerin çoğunun çöp olduğunu bilirim. Bunların hiçbir kontrolleri yok. Hiçbir kontrolleri yok. Kimin neyi nerede ürettiği belli değil. Sadece sağlık müdürlüklerine, pardon, tarım müdürlüklerine verdikleri bir belgeyle ben bunu yapıyorum haberiniz olsun belgesi o. Eğer o belgedeki kullandıkları maddeler yasaklı maddeler listesinde değilse ya da verdikleri madde dozu yasaklı dozlar listesinde de değilse hayırlı olsun kardeşim kullanabilirsin deniyor. Ama bu doğru bir yol mu? Bence değil. Bunu söyleyelim. İkincisi, e, bu maddelerin sizin böbreğiniz tarafından, karaciğeriniz tarafından iyi veya kötü kabul göreceğinden de emin olmanız gerekiyor bunları kullanırken. Çünkü e, bazıları gerçekten bunların böbrek ve karaciğer için zehir olabiliyor. Son zamanlarda çok sık rastlıyoruz bu belaya. E, yani e, beni gastroenterolog arkadaşlarım, nefrolog, böbrek uzmanı arkadaşlarım uyarıyorlar. Hepatolog, karaciğer uzmanı arkadaşlarım uyarıyorlar. Osman Hoca çok e, sık televizyondasınız, insanlara yazılarınızla, sözlerinizle e, yol gösteriyorsunuz. Lütfen bu bitkisel hapları rastgele yutmamaları, bu bitkisel hap tüccarlarının ellerine düşmemeleri konusunda onları uyarın diyorlar. Çünkü artık çok fazla sayıda karaciğer iltihaplısı, hepatitli, çok sayıda böbrek iltihaplısı, nefritli bu haplarda çöplerden hasta olmuş durumda. Sadece bu haplar çöpler de değil Burcu Hanım. Reçeteli ilaçları da usulünce zamanında doğru ve doktor tavsiyesiyle kullanmazsanız başınız belaya giriyor. Hatta doktor tavsiyesiyle kullandıklarınızdan dolayı bile hapı yutabiliyorsunuz. Örneğin benim birkaç defa başıma geldi. Makrolid antibiyotik dediğimiz bir grup antibiyotik var.
Hı hı.
Mesela eritromisin, eritromisin bunlardan bir tanesi. Bunu verdiğiniz insanların bazılarında veya azitromisin verdiğiniz insanların bazılarında veya başka böyle e, bu grup antibiyotikleri verdiğiniz insanların bazılarında ciddi karaciğer hasarları oluşabiliyor. Hemen haberdar olmanız ve ilacı kesmeniz lazım. İki, bazı ilaçlar nefrotoksik, Türkçesi böbrekler için toksik. Eskiden bu streptomisin dediğimiz bir tüberküloz iğnesinde olurdu. Şimdi gentamisin dediğimiz, kanamisin dediğimiz, vankomisin dediğimiz birçok birçok bu O grup antibiyotiklerde oluşabiliyor. Dolayısıyla çok lazım olmadıkça ilaç kullanmayın.
Peki hocam, bazı alışveriş sitelerinde satılan saç için, tırnak için, cilt için, genel sağlık için satılan ilaçlar var. Bunlar reçetesiz, e, puanına göre bakıp alan e, kişiler var. Bunlar ne kadar zararlı, zararı var mı?
E bunları sorgulamadan alırsanız zararı olabilir. Yani o alışveriş sitelerinde satılan e, kolajen haplarının ya da D vitamini haplarının ya da C vitamini haplarının ya da bitkisel diğer hapların diyelim ki işlerinde aklı başında firmalar tarafından üretilmiş, ilaç dikkatiyle üretilmiş olanlar da var.
Evet.
Merdiven altı firmalar tarafından üretilmiş çöp olan ürünler de var. Yapacağınız şey şu: ben bu ürünü alacağım, bu ürünü hangi firma üretmiş? A firması. A firmasının sitesine girersiniz. G M P kurallarına göre G M P, Gaziantep, Maraş, Pazar diyelim.
Hı hı.
G M P, Good Manufacturing Product. Türkçesi üretimi belli hata payı sıfıra indirilerek veya minimuma indirilerek üretilmiş bir sertifikası var mı? Eğer bir üretici G M P sertifikasına sahipse imkanı, şey, şey, şansınız biraz daha düşüktür toksin açısından veya toksik reaksiyon açısından. Eğer o üretici bir ilaç firmasıysa, yani zaten antibiyotik üreten, kolesterol ilacı üreten, tansiyon ilacı üreten bir firmaysa kolay kolay risk almaz. Kolay kolay hata da yapmaz ve düzgün üretir. Burada firmayı sorgulamanız lazım. Hatta biraz daha ileri gidelim. Mümkünse onu alacaksanız Ayşe Hanım, Fatma Hoca, Ali Hoca, Doktor Bey, Doktor Hanım, ben böyle bir ürün gördüm. Benim de böyle bir şeye ihtiyacım olduğunu düşünüyorum. Bunu yutabilir miyim diye sorabilirsiniz. Biraz daha doğrusu gidip eczaneden alabilirsiniz. Eczanelerdeki her ürün yüzde yüz güvenli mi? Hayır değil. Bu internette satılan ürünlerin bir kısmını eczacılar da satıyor. Dolayısıyla burada tabii görev doktorlara ve eczacılara önce düşüyor. İkincisi bunları internette satımına izin veren o internet sitelerinin, yani e-ticaret yoluyla bunları satan firmaların hangilerine yol verip vermeyeceklerine bakmaları gerekiyor. Ama onların da bu dikkatini gösterdiklerini pek zannetmiyorum.
Evet. Peki ağrı kesicilere tekrar dönecek olursak, ağrı kesicilerden uzaklaşmak için, yani farklı ağrılar için farklı reçeteler var mı?
Yani doğal ağrı kesiciler var mı diye sormak istiyorsanız var.
Evet.
Ya tabii ki bu doğal ağrı kesicilerin etkinliği ve etki süresi ya da etki sürati diyelim daha doğrusu, bir örneğin non-steroidler gibi, yani bir e, E, parasetamol gibi, bir dipiron gibi, bir e, e, diğer ağrı klasik reçeteli satılan ağrı kesiciler kadar hızlı olmayabilir. Diklofenak gibi olmayabilir. Burada önemli olan şey şu. Kronik ağrısı olan birisiyseniz, kronik kas ağrılarınız var. Magnezyum da size yardımcı olabilir. Özellikle magnezyumun malatı. Kronik kramp ağrılarından yakınıyorsanız magnezyum da size yardımcı olabilir. Magnezyumun sitratı.
Hı hı.
Eğer sorununuz nöropatik ağrılarsa e, tioktik asit yani alfa lipoik asit de size yardımcı olabilir. Dozunu ve kullanımını bilirseniz. Yine nöropatik açıda ağrılarınız varsa B altı B on iki vitamini karışımı da size yardımcı olabilir. Hatta tioktik asit, alfa lipoik asit, B altı vitamini ve B on iki vitamini içeren bir doğal destek bulursanız fevkalade faydası olur. Ben şeker hastasıyım. Her gece ayak ağrılarından şikayetçiyim. Bende rahatsız ayak var. Rahatsız ayak sendromu, huysuz bacak sendromu ağrılarından şikayetçiyim. Al magnezyumu, al alfa lipoik asit B altı B on iki karışımını ciddi ölçüde faydalanabilirsiniz. Veya romatizmal ağrılarınız var. Tip iki kolajen ya da romatizmal ağrınız var. Kondroitin sülfat, glukozamin sülfat gibi doğal desteklerle de ağrınıza bir miktar çare bulabilirsiniz.
Peki çok merak edilen bir konu daha sormak isterim. Cilt. Cilt kuruluğu. Ee, cilt kuruluğunu nasıl giderebiliriz? Evet, su içmek ama başka?
Yüzünüze bol su. Yüzünüzü sık sık, sık yıkayarak da cildinizin dışarıdan su emmesini sağlayabilirsiniz ama cilt kuruluğunun üç temel belirleyicisi var. Bir tanesi kolajen rezervi yeterli olan bir cilt, elastin rezervi yeterli olan bir cilt, hyaluronik asit rezervi yeterli olan bir cilt kolay kolay kurumaz. Çünkü bu üçgen, yani kolajen, elastin ve hyaluronik asit üçlüsü kolay kolay cildinizden su kaybına izin vermez. Hyaluronik asit sadece bir molekülle dört yüz molekül suyu yakalayabilir.
Hı hı.
H iki O'yu. Dolayısıyla ne kadar çok hyaluronik asit zengini olabilirseniz o kadar fazla cilt neminiz olur.
Peki cilt kaşıntıları da var tabii. Bunları kuru cilt kaşıntısı.
Kuru cilt kaşınır en çok. Evet.
Yani bunun psikolojik olup olmadığını nasıl ayırt edeceğiz vesaire.
Galiba bir dermatologla görüşürse daha iyi olur.
Hı hı.
Ama e, diyabetlilerde, menopoza giren kadınlarda, yaşı ilerleyenlerde özellikle kalça bölgesi, alt karın bölgesi, kasık bölgesi daha çok kurur ve bu bölgeler özellikle geceleri biraz daha fazla kaşınır. Bunu önlemenin yolu cildi nemli tutan, dışarıdan e, nemlendiren bir takım maddeler var. Dışı dizi yağlı tutan, dışarıdan yağlayan bir takım maddeler var. Eczacınıza giderseniz bile onlar size yol gösterebilirler bu konuda. Veya ılık duşlar yaparak, sıcak değil, soğuk değil, çok sabunlanmayarak, çok kazımayarak cildinizi. Çünkü cildin kendi üzerinde zaten bir nem tabakası var. Çoğu zaman onu biz çok fazla keseleyerek, çok fazla sabunlayarak uzaklaştırıyoruz. Onu uzaklaştırmamak akıllıca bir şey.
Evet.
Şimdi tabii başka bir konuya geçip yıllardır aslında çözemediğimiz, e, önceden bayanların, e, hanımların olduğu düşünülürdü ama bence erkeklerin de e, bu sorunu olduğunu biliyoruz. Bel ve göbek çevresindeki yağlar. Bunları nasıl e, tamamen çözümleyebiliriz? Neler yemeliyiz, ne yapmalıyız?
Yani bel ve göbek çevresi yağları herkesin sorunu. Aslında e, <coughs> kadınların sorunu olma gibi bir ayrıcalığı yok.
Evet, evet.
Menopoz kadınların en büyük şikayetleri ama andropoz erkeklerin de en büyük şikayetleri. Çünkü erkekte testosteron, kadında östrojen azaldıkça göbek bölgesinde o simit genişlemeye başlıyor. Ama esas nedeni insülin direnci ve insülin direnci bugün çağın salgını. O nedenle birincisi ne yemeliyizden önce ne yememeliyiz'i düşünmeniz lazım. Çünkü bu yağların birikmesine yol açan temel madde şeker ve un. Nişasta zengini gıdalar, yani fırın ve pastane ürünleri. Çünkü onlar da aslında yedikten sonra şekere dönüşen maddeler. Dolayısıyla onları yemediğiniz zaman bile göbek karın çevrenizde yağ birikimi azalır. İkincisi, alkol şekerden elde edilir. Alkol sağlığa zararlı ama öncelikle de çok ciddi bir şekilde yağ yapan bir madde. Bir zehir. Dolayısıyla alkolden uzaklaşmanız lazım. Proteini arttırırsanız, posayı arttırırsanız, bizim daha önceki bir programda söylediğimiz suyla ve salatayla, çorbayla ön yükleme yaparsanız daha kolay kilo, göbek kontrolü sağlarsınız. Özellikle bakliyat ağırlıklı, özellikle sebze ağırlıklı, özellikle yağsız protein ağırlıklı beslenmeye yönelirseniz kilolarınızda, göbeğinizde daha çok daha çok mücadele şansı yakalarsınız. Ve tabii ki en önemlisi aktivite. Yani siz özellikle bizim bu yirmi yirmi otuz otuz diye yeni bir önerimiz var.
Hı hı.
yirmi yirmi ve otuz otuz çok sık kullanıyorum ben bunu. otuz otuz önerisi şu. Sabah, öğlen, akşam. Mümkünse en az iki öğün. Yani ya sabah, öğlen ya sabah, akşam ki sabah akşam daha ideal. Yemekten otuz dakika sonra otuz dakika minimum tempolu yürüyün. Yemekten otuz dakika sonra otuz dakika yürü. kırk dakika yürürseniz çok daha iyi. İkinci formülümüz yirmi yirmi formülü. Bu da çok basit bir formül. Birincisi bir, en az her lokmayı yirmi defa çiğne. İkincisi en az yirmi dakikada o öğünü bitirme. Yani sofradan yirmi dakikadan önce, yani hamudi gırtlak hızlı hızlı yiyip üç dakikada sofradan fırlama. Yavaş, sakin, uzun uzun sofrada otur. Sindirimine ve doyma duygunun gelişmesine fırsat tanı. Çünkü insanın kendini doygun hissedebilmesi için aslında üç beş lokma insanı doyurur ama o doyma hissi yirmi dakika sonra beyne gidiyor.
Evet.
Dolayısıyla yirmi dakikadan önce sofradan kalkmayın.
Evet. Şimdi bir de son zamanlarda hocam bunu da sormak isterim. Etrafımdan da çok duyuyorum, e, yorgunuz. Ruhsal olarak yorgunuz, evet, ama bedensel olarak da çok yorgunum diyenlerin sayısı daha fazla arttı. Neden bu kadar yorgunuz?
Bedensel yorgunluğa göre ruhsal yorgunluk ve motivasyon yorgunluk daha fazla, onu bilelim.
Ee, çok güzel bir e, benzetmeyle gireyim. Bir ara çok modaydı. Ben yoruldum hayat gelme üstüme diye bir şarkı vardı. E, bence doğru. Hayat üstümüze üstümüze geliyor. Savaşlarla, kavgalarla, bu yaşadığımız her gün biri ortaya çıkan rezaletlerle, çete rezaletleriyle, çocuk çetesi, bilmem ne çetesi, seksen türlü çete rezaletiyle ve ekonomik kriz, gelecek belirsizliği hepimizi çok fazla üzüyor.
Evet.
Motivasyonumuzu yok ediyor. O nedenle zaten üç tip yorgunluk var diye hatırlatalım. Fiziksel, psikolojik ve motivasyonel. En çok gördüğümüz bizim fiziksel değil, motivasyonel ve psikolojik yorgunluk. Çoğumuz gizli depresyon yaşıyoruz. Çoğumuzun sisli beyni var ve o nedenle çoğumuz kendimizi olmamız gerekenden daha yorgun hissediyoruz. Bir kişi eğer sabaha yorgun uyanıyorsa, bir kişi eğer eskiye oranla daha çok insan görmek, daha çok sosyalleşmek, daha çok iş yapmamak eğilimine girmişse, sosyalleşmekten kaçıyorsa, insanlardan kaçıyorsa, bugün işe gitmesem de olur, bugün Ayşe'yi ziyaret etmesem de olur, bugün şu işi yapmasam da olur, bugün alışverişe gitmeyeyim, bugün şunu yapmayayım demeye başlamışsa, o kişide bir motivasyonel ya da psikolojik çökkünlük başlamış demektir. Fiziksel yorgunluk daha ziyade efor gösterdiğiniz zaman ortaya çıkan bir yorgunluktur. Yani ben eskiye oranla iki yüz metrede yorulmaya başladım. Eskiden kırk merdivende yorgun hissederdim. Şimdi yirmi merdivende yorgunum. O fiziksel yorgunluk. Ama o fiziksel yorgunluğun da arkasında çoğu zaman ya demir eksikliği, ya D vitamini eksikliği, ya B on iki eksikliği, magnezyum eksikliği vardır. Ya da kalbinizin pompa eksikliği ya da ciğerlerinizin, akciğerinizin o pompayı ısınmaktan, yani e, tembellikten koruyucu etkisinin azalması söz konusudur. Yani akciğer fonksiyonunuzda, kalp fonksiyonunuzda bir bozukluk oluşmuşsa daha çabuk yorulursunuz. Hatta biraz daha ileri gidelim. Böbrek yetmezliği, karaciğer yetmezliği bile ilk işaret olarak size yorgunlukla gelebilir ama bunlar hepsi fiziki ve organik yorgunluklar.
Hı hı.
Ama tekrar söyleyeyim, benim kırk beş yıllık tecrübemle söylüyorum. Son on beş yılda gördüğüm kadar psikolojik ve motivasyonel yorgunluk, özellikle son on beş ayda gördüğüm kadar hekimlik hayatımda görmediğimi söyleyebilirim.
Ama ruhsal yorgunluğumuz fiziksel yorgunluğumuzu daha çok tetikliyor değil mi hocam?
E, ruhsal yorgunsak fiziksel olarak zaten hareket etmek istemiyoruz. Yani fiziksel yorgunluk ruhsal yorgunluğu tetiklemez ama fiziksel yorgunluğu ruhsal yorgunluğu tetikler.
Evet.
Bence ruh zaten çok daha önemli. Pek çok hastalığın arkasında gizlenmiş ruhsal problemler var. Beden ruha giydirilmiş bir kılıf. İçindeki sağlam değilse, yani mazruf değil, sağlam değilse zarfı sağlam tutmanızın çok fazla bir faydası olmayabilir.
Evet, kısa bir ara verelim mi hocam?
Memnuniyetle.
Kısa bir ara verelim, devam edeceğiz efendim.